15 Eylül 2024'te emlakta elektronik doğrulama sistemi başlıyor. Bu sistem 2024 yılı sonuna kadar deneme süresi olarak geçecek ve aksaklıkları görme, geliştirme, sonuçları alma dönemi olarak değerlendirilecek. Peki bu sistemin temel amacı nedir? Öncelikle ilan verme sürecinde yaşanan sorunları çözmeyi hedeflediği gibi bu sorunlar arasında kimliği belli olmayan üyelikler, manipülatif fiyat artışları, sahte ilanlar, ilan kirliliği, tüketici mağduriyeti ve ilanlardaki bilgi kirliliği var. Peki bugüne kadar olan neydi? Mülkünü satmak isteyen bir kişi piyasaya niyetini duyurduğunda bu niyeti duyan bazı emlakçılar harekete geçmeye hazırdı. Mülkü görmeden ve mülk sahibini tanımadan bile ilan girildiği gibi bazen iş yapma heyecanıyla kazancının ne olduğunu bile önemsemeyen emlakçı arkadaşlar tarafından destekleniyordu. 15 Eylül'de başlayacak uygulama peki bize ne getirecek? Mülk sahibi